Arkadaşlar, bugün güncelleme geldi. Hesaplaşma artı oynayacağız. Mega kutu da vardı ama açtık ve video çöp oldu. Yani o, o da başkaları girdi, o oldu, bu oldu. Neyse arkadaşlar, biz Gale'la oynayalım. Şimdi maça başlıyorum. Hesaplaşma artı. Bakalım. bir, iki, üç başladı. Hadi bakalım, acaba kaç kupa alacağız? Avaşı sıfır diyor. Avaşı artı sıfır. Güzel. Nita var. Hemen şu yükü alayım. Nita'ya gideceğim. Nita gel. Aha Rosa. Rosa, Nita benim. Nita benim. Nita benim. Nita benim. Nita gel. Nita. Aha. Yay. Bir kupa aldık. Avaşı artı bir. Nita gitti. Şimdi Rosa. Rosa'ya uzak uzaktan zaten patlatabilirim. Rosa gel. Rosa hayır. Hayır Rosa. Hayır Rosa. İttirdim. Oo. Çok korktum. Rosa, Rosa, Rosa da öldü. Artı iki. Çok güzel gidiyoruz arkadaşlar. Birinci olursak artı on iki alacağız. Colt da gitti artı üç. El Primo. El Primo. El Primo da gidecek mi artı? Artı dört. Şimdi Carl. Carl da gidecek mi? Sıra Carl'da. Carl. Evet Carl. Hayır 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 hayır. Hayır abi, hayır abi. Hayır ya. Son vuruşu. Neyse arkadaşlar. Evet, bir, bir yenilgi. Yani artı on bir. on bir kupa değil mi? Yanlış, evet. Yanlış hesaplamamışım. Artı on bir kupa. Evet, Gale'la devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar. Baskına uğradık. Kardeşim yüzünden. Onun yüzünden eksi yedi. Hadi bakalım. Yine geliyorlar büyük ihtimalle. Onların yüzünden yenildik arkadaşlar. Evet, Emz'e saldırıyorum. Bu aslında biraz korkutucu bir şey. Evet, Spike, Spike, Spike. Spike aldım. Artı bir. Artı bir. Hadi bakalım. Yük topluyorum. <clears throat> Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı da unutmayın. Hadi öl artık, öldü. Öldü, Mike da gitti. dokuz yüküm oldu. iki adam öldürdüm. Mortis. Gel bakalım. Gel, gel. Gel hadi. Gel. Gel, gel, gel. Hadi ya. Sabaha kadar seni mi bekleyeceğiz? Hayır, hayır. Hayır. Yes. Son canımla. altmış sekiz canımla. on üç kupa. on üç kupa geldi. altmış sekiz jeton, on üç kupa. Arkadaşlar bu, bu arada bunlar da değişmiş. Evet. Bakın kulüp de değişmiş. Kulüp çok değişmiş. Bak takım diyoruz. Takım kur. Kulüp. Takım. Kulüp. Sakin Lord kulübündeyiz. Arkadaşlar. <clears throat> Evet, şimdi devam ediyorum. Eşi de deneyeceğiz daha. Eş. Çöp. Çöp şövalye. Güzel karakter. Vurdu. Colt, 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 Colt. Öl, öl, öldü. Öldü son anda. Şimdi aşağı artı bir. Üç, üçüncü yükümüzü de aldık. Arkadaşlar bu arada hastayım ben. Sürekli burnum akıyor. Mike öleceğim.
Hmm. Mike geliyor. Mike sakın. Sakın Mike. Sakın buraya ateş etme. Ya da ultini atma. Çok hasar verecek. Biliyorum. Çok acıtacak. Mike. Donduracak beni. Oho, sıyırdı. Evet arkadaşlar. Lu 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 ölsene lu lu öldü. Hayır hayır Mike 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 hayır Mike Mike. Dynamike öldük. Yani arkadaşlar yedi kupa aldık. yedi. on dokuz bin yüz dört. elli tane kupa düştüm. Kupa ligi bitince de yüz elli dörttü. Kupa ligi bitince de yirmi kupa kaybettim. Toplamda yetmiş kupa kaybetmiş oldum. Bu oyun modu gerçekten çok iyi oldu. Hepsini geri kazanacağım. Arkadaşlar. Bu arada süremiz tükeniyor. yedi dakika oldu. Jesse, Jesse, Jesse öldü. Stuart. Ben Stu'ya Stuart diyor, diyorum. Stuart. Stu. Olmadı. Evet arkadaşlar. Yeni sezonun e, biriktirme videosunu da çekeceğiz. Mega kutuya kadar biriktireceğim. Yani söz veremem. Yani birçok şeyim sözümü yerine getiremedim. Söz veremeyeceğim. Surge Protector. Hayır Mike. Oha oha oha. Oha oha. Oha. Colette Mike güzel saldırdı. Evet arkadaşlar. Şu anda ölürsek bir kupa kaybedeceğiz. Yani yine ezan okunuyor bu arada. Ölmemem lazım. Hayır ya. Yok olmadı. Oho, güzel. Yine yedi kupa aldık. Güzel. Toplamda yüz on bir oldu. Oo, bu arada çok yaklaşmışız. Büyük kutu alacağız. Büyücü Byron. Yakışıklı Colt. Handsome Colt yani.
Onlar gelecek arkadaşlar. Hayır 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 ya. Hayır ya. Hayır ya. onuncu olduk, eksi altı yani eksi yedi. Olmadı ya. Yine yüz dörde düştük. Arkadaşlar şimdi eşi deneyelim. Eş. Eş gel. İşte arkadaşlar. Öfkesi şu anda şey doluyor. Hadi hadi hadi, öfkesi bitiyor. Robotlar. Ve öfkesi doldu. Öfkesi doldu. Arkadaşlar. Şimdi gideceğiz öfkesi bitmeden. Bakalım. Şunlara vuracağız. Evet. Arkadaşlar. Ash'in öfkesi daha bitmedi. Evet. İşte işte böyle bir karakter. Ben bir tek şu solundaki o işareti anlamadım. Öfkenin solundaki. O işaret öfkede olunca da oldu sarı olarak. Acaba bu ne diye düşünüyorum. Ama aklıma bir şey gelmiyor. Evet arkadaşlar. E işte böyleydi. Ben şu büyük kutuyu alacağım. Orada bir Spike. Spike. Hayır. Abi hayır. Yine mi eksi yedi ya? Yine mi ya? Yine mi ya? Dalmayacaktım Spike'a ya. Spike'ı vurmayacaktım. Bu sefer arkadaşlar adamlardan olduğunca kaçmaya çalıştım. Sürekli eksi yedi yedim. Şu anda toplamda eksi on dört. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Hayır Stu. Hayır Stu. Şimdi yok. Şimdi değil. Şimdi değil canım. Şimdi değil. Şimdi değil. Şimdi değil. Şimdi değil. Abi şimdi değil diyorum ya. Of. Eksi üç. Evet arkadaşlar. Yüzlük görev tamamlayayım bir tane. Ee, arkadaşlar video bitti. Bu kadar. Görüşürüz. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.